Aa, bakın kim var burada. Aklıma kim geldi?
Evvelkiler iyiydi on düldü. Çünkü birbirine akrabaya tavatır düşkünleriydi Karabağ.
Öyle.
Nasıl muhat olurlardı?
Hasan'a emmi mi derdin, Hasan dedeme? Emmi mi derdin?
E, Hasan emmi der, dayı derdik hatta. Bu ama dayı derlerdi. Sizin kapını ama dayı derdi. Boyuna akrabayık diyalek ki bakmasın.
Gelme gitme, gelme gitme. Hinci emmi dayı da birbirine varıp gelmiyor.
E,
Öz emmi dayı.
ama ne kötü oldu ki.
Vallahi kötü olduk.
Kötü oldu. Bak, şeyse,
Şimdi bu anlattıklarımız, konuştuklarımız gençlere örnek olsun da birbirinden soğumasınlar.
ah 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 öyle olsa iyiydi de.
Senin ismin Nazik mi?
He. Hakim dedi ki, naziğiniz ne öyle de kalınınız ne öyle dedi.
<laughs> Sana.
Dedim ki, ağır. Yıldız diyor ki süs Nazi yapma süs diyor. Niye hakimi sen ifadeni doğru al dedi.
Ha, tam Osmanlı kadını.
Vallahi oradan ki Hacı Emin sakalına sıçtı.
Ama
Dedim ki sen bir büyük hakimisin, akıllı hakimisin, adamın sakalına niye sıçıyorsun hacıdan geldi o dedim.
terbiyesiz adam.
Utanmıyor dedim. Yıldız diyor ki bana süs diyor, süs. Seslenme diyor.
Bahar, bu, bu hikaye çok güzel.
Dedim,
Geleyim konuşak, tamam mı?
hadi.
Şimdi seni ben ayakta tutmayayım.
Hadi güle güle dedi.
Rahatsız oldum. Çek elini.
Hadi.
Şimdi ayaktasın sen, ben rahatsız oldum.
Güle.
Hadi.
Hadi güle güle.
Söz değil mi bir gelip konuşacak seninle gelmişi geçmişi.
Gel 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 gel.
Hadi kolay gelsin.
Hoş geldin.
Gel.
Hoş geldin, sefa geldin.
Seni çok seviyorum.
Vallahi ben de sizi severim çünkü.
Allah razı olsun. Bu güzel sohbet öyle ayaküstü olacak bir sohbet değil. Ben Nazik abladan e, sözünü aldım. Onun da daveti üzerine geleceğim. Güzelce uzun uzun konuşacağız arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşacağım. O günü sabırsızlıkla bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın.
Bin cefalar etsem almam üstüme oy.